Merhaba, haydi hoş geldiniz. Ben Vahit ve bu Minecraft karşı e, Minecraft Skywars karşısında ve arkadaşlar yanımda o zaman F S Gamer kanalında Samir var. Samir altın elma çıktı.
Merhaba arkadaşlar, ben de Samir Minecraft'ta e, gördüğünüz gibi e, ne oynuyoruz oğlum?
Skywars.
Skywars oynuyoruz arkadaşlar. E, oğlum alttaki chest'i almadın mı la sen?
Yok.
Ben aldım o zaman.
Nerede lan chest?
Taş çıktı. Oğlum burada chest var.
Ha orada.
Oğlum sen sen bunu alt, on altı, on altı tane taş atıyorum sana.
Ha.
Al onu, onu al.
Yo yapıyorum ben.
Oğlum ben yapıyorum yolu.
Al altın elma, altın elma al. Altın elma al Samir.
Oğlum. Ne yapayım oğlum altın elma? Dur bir dakika, ben atladım buraya. Gel lan oğlum, gel gel gel, kill, e, kill takım var gel.
Tamamdır. Ben altın elmamı yiyeyim. Bir.
Oğlum niye yiyorsun? Yeme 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 oğlum yeme.
Yedim yedim yedim.
Malsın ya, niye yiyorsun?
Malsın, mal sensin.
Oğlum o zaman çabuk gel, atlayalım buraya.
Bende ama geç yükleniyor ya.
Kaç F P S alıyorsun?
Ben on.
Ben şimdi e, otuz F P S falan alıyorum. Çünkü arka planda şey montajlıyorum video.
Neden?
Oğlum o ad- adam var adam.
Aha da. Güç bir yay.
Adam var adam var. Adam attı yere.
Hani?
Adam attı yere. Adam attı yere. Oğlum damage yedim ya. Neredesin oğlum?
Ben okuyorum adamı.
Okla okla, ben de ona Ender atacağım şimdi.
Tamam at. Ben bir şunları değiştireyim.
Öl lan öl lan öl lan. Oğlum hack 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 hack.
Ben
Adam hack ya, hack hack. Kestim lan adamı. Oğlum yarım kalbim kaldı ya.
kestim mi?
Aynen kestim. Oğlum bak bir ok ölürüm valla. Bir ok.
Abi arkada adam, arkada adam. Arkada adam. Abi ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
Ölme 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 oğlum. Benim de kalbim olsa geleceğim de şimdi gelemiyorum.
Abi arkadan adam burada öldüm.
Ya oğlum ya ölmesene ya.
Ne arkadan ikili takım yani geldi. Serap.
Oğlum o zaman ben ortaya gideceğim ama gidemiyorum.
Kaç kalbim var? Kaç kalbim var?
Ya e, dört kalbim eksik benim şimdi. Ortaya indi atarsam zaten deme isteyeceğim için korkuyorum. Yumurta falan atmıyorlar değil mi? Sen bir bak.
Yok yok yok, rahat ol. Abi arkada adam var. Arkada e, altta adam var. Altta adam var. Burada da adam. Vur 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 vur.
Oğlum.
Hadi hadi hadi.
Hack'ine hack'ine ben senin ya. Ya yarım kalbim kalmış, kalmıştı.
Öldün mü?
Aynen.
Evet arkadaşlar, ikinci parti görüşmek üzere. Hemen geliyoruz.
Başlat.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Aynen. Ee, ben alttaki chest'i alıyorum. Wait.
Evet. Ben aldım.
Bana güzel şeyler çıktı.
Bana da. Bana ama zırh lazım.
Iron kılıç bende var. Iron neydi lan? Diamond. Evet abim. Şimdi Samir.
Wait, ben çıkıyorum. Ee, görüşürüz sonra, ben çıkıyorum, benim işim var.
Ha tamam. Arkadaşlar Samir gördüğünüz gibi e, çıktı. Yani işi varmış. Şimdi yok. Abi düşüyordum lan. Abi gel buraya. <clears throat> Abi. Abi. Abi abi. Öldüm. Evet arkadaşlar bugün, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, kendinize bakmayı unutmayın. Like vermeyi unutmayın. Videoya like vermeyi unutmayın. Hoşçakalın.